Be. Ya çok güzel değil mi şu bakteri işi ya?
Hala kafama yatmayan bazı şeyler var.
Nedir?
Koskoca armatörün oğlu bir cinayet işleyecek olsa kendi mi yapar?
Belki de Yeliz'e yaptırmıştır.
Yeliz neden yapsın?
Para?
En iyisi iyice bir araştıralım. Aa, avukatın ofisindeki kasa ne oldu? Anahtarını bulabildik mi?
Yok, bulamadık. Her yeri araştırdı arkadaşlar ama hiçbir şey yok. Ne yapalım? Merkeze aldırıp açtıralım mı?
Hemen halledelim.
<laughs> Günaydın, pardon.
Günaydın Selim. Niye sabahladın sen?
Gece şu Kayhan'ın kasayı açtırdık. İçinden bir dava dosyası çıktı.
Bir tek dava dosyası mı vardı?
Biraz da para. Ama tek çıkan dava dosyası bu.
Önemli bir şey olmalı ha?
Valla bilmiyorum, aslında dava kapanmış. Ama Kayhan araştırmalarına devam etmiş.
Davalı Ziya Kaya.
Çok zengin bir iş adamı. Yanında çalıştığı sekreteri Gülhan Aydemir'e tecavüz suçundan yargılanıyor. Ama adam beraat etmiş. Kayhan Gülhan'ın avukatı.
Ve davayı kaybetmesine rağmen işin peşini bırakmamış.
Aynen öyle.
Peki neden kasadaymış bu dosya?
Vallahi bilmiyorum. Ama Kayhan'ın aldığı birkaç nota baktım. Söylediğine göre Ziya hakkında detaylı bir araştırma yapıyormuş.
Yani beraat etmesine rağmen Ziya'nın suçlu olduğuna inanıyormuş.
Hatta daha önce Ziya'nın taciz ettiğine inandığı birkaç kızla görüşmüş, konuşmuş. Yani davayı yeni deliller ışığında temize götürmeyi düşünüyormuş.
Desene bir şüphelimiz daha çıktı.
Aynen öyle. Ben de öyle düşündüm ve kızı bulmak için harekete geçtim. Kız olaydan sonra Tekirdağ'daki ailesinin yanına taşınmış.
Gülhan'la konuşmamız lazım.
Merak etmeyin, onu da hallettim. Çocuklara haber verdim. Neredeyse getirirler kızı.
İyi iş çıkardın Selim. Gelir gelmez konuşalım şu kızla. Bakalım neler anlatacak.
Gülhan Aydemir, yirmi beş yaşında.
Kayhan Bey'in öldüğüne inanamıyorum. Melek gibi bir adamdı.
Senin için zor olduğunu biliyorum. Ama bize yardımcı olursan seviniriz.
Nasıl oldu bütün bunlar aklım almıyor. Her şey o kadar kötüydü ki kimse bana inanmadı. Bir tek o dava açmaya cesaret edebildi. Üstelik ona verecek param bile yoktu.
Hatta davayı kaybetmişsiniz ama o çalışmaya devam etmiş.
Ben vazgeçin dedim ama o dinlemedi. Temyize gideceğini söyledi. Çok yıpranmıştım. Dayanacak gücüm yoktu. Benim için çok zordu. Ama o sana yaptığı yanına kâr kalmayacak dedi.
Ve araştırmaya devam etti.
Neler olup bittiğinden haberim yoktu. Ailem kimseyle görüşmeme izin vermiyordu. Sanki benim suçummuş gibi beni suçladılar hep. Ailemin bile yüzüne bakamaz olmuştum. Benim suçum ne komiserim? Ben ne yaptım?
Senin suçun yok. Üzme artık kendini. Suç bizde. Ama merak etme, bir gün bu saçmalık düzelecek. Bir kadına tecavüz edip onun hayatını, geleceğini çalmanın bir cinayet işlemek kadar ağır bir suç olduğunu anlayacak bu toplum.
Ve Ziya sana bu yaptığının cezasını çekecek. Kayhan bunu hayatıyla ödemiş olabilir ama biz bu işin peşini bırakmayacağız.